Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Toy Shop Simulator'da yeni bir oyunla sizlerleyim. Şimdi bu oyun hemen şöyle, tabii erken erişimde olan bir oyun kendisi ve çıkışını çok yakın bir zamanda yaptı. Hemen ben size çıkışını söyleyeyim. 13 Ocak 2025 tarihinde erken erişimine çıkışını sağladı. Türkçe yaması da bulunmakta ve şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden, eğitimi de atlamadan Toy Shop Simulator'da eğitime hoş geldiniz diyerek bir başlayalım. W, S, D, Tab, hızlı koş, Shift, Eğil, Space, listeyi aç, listeye git, mağazaya git. Nerede mağaza? Burada. Mağazamızı bir koşturalım arkadaşlar. Hızlıdan hızlıya mağazamıza koşturalım. Mağazamız bir tık uzaktaymış. Neden mağazamız bu kadar uzakta? Ha? Ve ben niye bu kadar çok koşturuyorum? Tamam, bir tık daha ses açtık. Şimdi geldik mağazamıza. Patronla konuşayım. Patroncuğum, bu pislik neden bu kadar pis? Konuştum. Hangi cehennemsin? Sürekli geç kalmaktan bıktım. Saat henüz sabahın 8'i. Çalışanların geri kalan Özgen böyle ilk gelen benim patron kesinlikle haklısın patron söylüyor. Saat sabah 8'i. Bu kadar yeter. Yapılacak ne kadar iş olduğu hakkında bir fikrim var mı? Bütün bunları bir şekilde üstesinden geleceğime eminim. Her şeyle ben ilgileneceğim patron. Hepsini halledeceğim. Eminim dedim. Şimdi işe koyulun ve acele edin yoksa kendini kovduracaksın. Günün sonunda ofisime gelmeyi unutma. Bu işi düzgün yapan tek kişi benim. Elimden geleni yapacağım. Hemen işe koyacağım. Ya işi tek kolay iş yapan benim arkadaş. Diğerleri nerede? Ha? Diğerleri nerede? Her şeyi ben koşturuyorum zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Aç. Temizlikle işe başlıyoruz. Oo, her yer her yerde. Ne kadar güzel. Hemen şöyle. Başka? Başka var mı başka? Başka temizlenmesi gereken bir şey var mı? Heh, temizledik. Şimdi hemen bunu geri koyalım. Fırlat diyoruz. Fırlattık. Bunu mu alıyorum? Aldım. Rafı yerleştir. Hangisine? Ve nereye? Buraya mı? Bunu şöyle çeviriyoruz. Yerleştir. Yerleştirdim. Tamam. Şimdi ne istiyorsun benden? Bilgisayara gidiyorum. Oyuncak sipariş edeceğim. Tamamdır. Toptancıya geldim. Bir tane ördek sipariş ediyorum, öyle mi? Tamam. Satın aldım. Satın alma tamamlandı. Mağaza yönetimi, mağaza büyüme, banka, case falan filan. Tamam, güzel. Sonra benden ne istiyorsun? Siparişi dışarıdan al. Aldım. Aldım yavrum. Aa, üstü alabiliyor muyum? Bak sen. Doğru, aşağıda şeylerimiz vardı, yerlerimiz vardı. Oradan alabiliyorduk. Bunları buraya fıtı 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 yerleştiriyorum. İkincisine de bunu yerleştirdim. Tamam. Kutuları çöpe at demişsin. Atalım. O da dışarıda.
Attım. Şimdi oyuncak fiyatını ayarla, mantıklı demiş. Şimdi bunun ayarlayalım. Ucuz. Ekonomik. Mantıklı. Mantıklının sonuna kadar ayarladım. Okey. O da ayarlandı. Onu. Şimdi dükkan açalım. Open, open. Diğer kalanların fiyatı yok. Ben sadece onu mu satıyorum? Yani koskoca mağazada sadece ben o raftan mı sorumluyum? Neredesin sen? Patron! Gel buraya. Gel. Koskoca mağazada ufacık şey vermişsin bana. Ayıp değil mi be? Müşteriyi bekle. Müşteriyi beklemeden tabii bilgisayara tıklayamıyorum değil mi? Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Biraz hızlı olabilir misiniz? Bakın burada satmam gereken, yapmam gereken bir ton iş var. Abicim azıcık hızlı, azıcık hızlı. Ne alacağım belli zaten. Bunlardan bir tane alacaksın ya da iki tane alacaksın. Müşteri bekleniyor. Lütfen biraz daha hızlı olabilir misin acaba? Müşteri bekleniyor. Mavi ve kırmızı. Ben mavi seviyorum ama mavi doğru gidiyoruz. Ses sorunu yaşanmakta. Kasaya gittim. Oyuncağımı geçirdim. Tamam. Anladım. Paramızı aldım. 93. Hala 50. 90. 91, 92, 93. 45. 25, 35, 45. Güle güle. İlk oyuncağımızı sattık. Anladım canım. Bu da kartla. Aldım kartımı. Yerleştirdim kartımı. 6.55 yazdım. Kırmızı kart işaretledim. P dedim, gönderdim. Güle güle. Şimdi sipariş onayla C iptal diyoruz. Çevrimiçi sipariş alın demiş. Hemen alalım çevrimiçi siparişimizi. Şuraya tıklıyoruz. Vilan Callback adresine iki parça ördek kabul. Sipariş kutusunu oluşturun. Oluşturalım. Onu nasıl yapıyoruz? Buradan mı direkt? Buraya geliyorum. İki tane ördek yerleştiriyorum. Alıyorum pardon. Tamam. Sonra kapatıyoruz. Kapattıktan sonra scooter'ımı alıyorum. Ve gidiyoruz. Çok yakına geldik. Çıkalım. Siparişi bıraktık. Tekrar scooter'ıma biniyorum. Kullanıcı sizi değerlendirdi. Ne ara değerlendirdi? Ne ara kargo gitti arkadaş? Tamam çık çık. Park konusunda kötüyüm ben. Çık. Sonra patronla konuş. Patronu. Oo patron. Odam müthiş. Demek sonunda geldin. Ofisime gelmem bu kadar uzun sürdü öyle mi? Evet uzun bir yoldu. Az önce meslektaşlarımdan biriyle konuşuyordum ve bana bir şeyler anlattı. Vay, iş arkadaşlarımla nasıl konuşabileceğimi bildiğini bilmiyordum. Ne oldu patron? Aylık mali inceleme sırasında sorumlu olduğun kasadaki nakit sıkıntısı fark ettik. Sen bir hırsızsın, paramı çaldın.
Bu saçmalık. Bu pislik de bana iftira atıyor. Ben öyle bir şey yapmadım. Defol buradan bir daha yüzünü gösterme seni hırsız. Bunun bedelini bütün ailene ödeteceğim. Bunu pişman olacaksın. Bekle seni çöp parçası. Bu adi değil. Böyle bir suma dayanak beni kovmazsın. Bunu pişman olacaksın seni çöp parçası. Hıyara bak. Al kendin çalış. Al şirketi senin olsun. Şerefsiz adi pislik. Sen kimi kovuyorsun lan? Bittin oğlum sen. Çok pis şeyler yapacağım sana. Kerem bunu zaten biliyorsun ama tekrar hatırlatayım. Kiranın son günü dündü. Yani. Bu yüzden hiç param yok. Kovuldum. Hiç param yok. Kovuldum ama lütfen bana biraz zaman verirsen yeni bir iş bulacağım ve bu parayı sana ödeyeceğim. Ödemeyi yapman için sana yeterince zaman verdim. Üzgünüm ama artık benim evimde kalmana izin veremem. Ya bir de git ya. İşten kovulduk. Evden kovulduk. Nedir bu bizim çektiğimiz çile ya? Arkadaş parktan da kovacağız bu ay galiba bu gidişle. Parkta diyeceğiz artık, ne yapalım. Ve birinci gün. Banka git. Sevgili torunum. Abi bir torun, dede, amca, baba, dayı, hala hep bir tuhaf tuhaf ilişkiler içerisindeyiz. Bu nedir ya? Dün gece şehirde yaşayan eski bir dostumla seninle ilgili bir haber aldım. Toy Safe'den kovulduğunu ve geceyi bir bankta geçirdiğini söylediler. Ne ara haber gitti arkadaş. Bu haber beni üzdü ancak bunu yeni bir başlangıç için fırsat olarak görüyorum. Genç, güçlü ve yeteneklisin. Artık benim yaşlı halimde sahip olamadığım özelliklere sahipsin. Hayatım zorluklarla doluydu ve sana kendi hikayemden bir parça anlatmak istiyorum. Yıllar önce şu an şehir merkezi olan bölgede küçük bir oyuncak dükkanı işletiyordum. Ahşap oyuncaklar yapar, hem geçimimi sağlardım hem de çocukları mutlu ederdim. Mütevazı bir hayatım vardı ama anlam doluydu. Ancak her şey Toy Verse dükkanımın tam karşısına açıldığında değişti. İlk başta birlikte var olabileceğimizi ve sağlıklı bir rekabetle büyüyebileceğimizi düşündüm. Ancak o dönemin sahibi tuhaf, kel bir adam, acımasız ve açgözlüydü. Müşterilerimi çalmak ve işimi sabote etmek için her türlü hileye başvurdu. Ne kadar çalışsam çalışayım baş edemedim. Sonunda dükkanımı kapatmak ve kendi ellerimle inşa ettiğim hayalimden vazgeçmek zorunda kaldım. Senin Toy Safe'de çalışmaya başladığını duyduğumda bu acı hatıraları bir kenara bırakıp senin adına mutlu olmaya çalıştım. Yeni yönetimin daha iyi olacağını umuyordum ancak başına geleni duyunca yeni adımı fark ettim. Şimdi sana ikinci bir şans vermek istiyorum. Bu mektupla birlikte eski dükkanımın anahtarını gönderiyorum. Yıllardır kullanılmadı. Bu yüzden ne durumda olduğunu bilmiyorum ama sana güvenirim. O dükkanı yeniden hayata döndürebilecek gençlik, tutku ve yeteneğe sahipsin. Önümüzdeki zorluklardan korkma.
Bir oyuncak dükkanı işletmek bizim ailemizin kanında var ve o küçük dükkanı olağanüstü bir yere dönüştüreceğini biliyorum. Belki de benim zamanımkinden bile daha iyi bir hale. Bu fırsatı değerlendir, kendi hikayeni yaz, mirasımızı devam ettir ve Toy Service'e gerçek zanaatkarlığın ve adanmışlığın ne demek olduğunu göster. Başaracağına hiç şüphem yok. Sağ ol dedi, bu iş bende. Deyip mektubu geri gönderdik. Dedi bir sürü şey yazdı. Bittin oğlum sen. Bitireceğim oğlum seni. Ağzımın... Na. Tamam mı? Artist bozuntusu. Yedim oğlum seni. Küçük küçük başlayacağım var ya, neler yapacağım sana. Neler neler. Fırlat. Şimdi al al al. Şimdi canım benim. Bu satılmıyor. Tamam. Bunu koyalım. Sonra burada bir tane daha oyuncağım vardı benim. Onu da koydum. Sonra burada bakalım ne varmış. Bu da çöp. Bunu da fırlat. Sen gel bakalım. Hoppa. Güzel. Şimdi bunu... Oo, burada da bir yerim varmış benim. Bunu da fırlat. Bak, burada da bir oyuncağım var. Sonracıma burada neyim var? Tamam, güzel. Aa, burada da bir oyuncağım varmış. Aa, orada da bir oyuncağım var. Aynı yere koyamıyoruz tabii. Farklı ürün olduğu için. Bunu da alayım ben. Ayımı da buraya koyayım. 50. Heh. Tamamdır. Buna gelelim. Bunu da mantıklı bir şey yapalım. Piyasa fiyatı 5.70'miş. Piyasa fiyatı yap. Aynen, diyerek mantıklı piyasa fiyatı yap. Ama bunu böyle 75 yapalım. Tamam. Şimdi şu bilgisayarımıza bir gelelim. Toptancı diyelim. Bana ne ürün verebiliyorsun? 60 dolarım var benim. Bir tane bundan ver. Bir tane bundan ver. 41 dolar. Bir tane bundan verirsen 59 dolarım kalıyor geriye. Satın al. Dolsun. Sıkıntı yok. Mağaza yönetiminde ne varmış bunlar? Kübikler. Seviye 3'te, seviye 4'te, seviye 50'ye kadar gidiyoruz. Evet, güzel. Mağazada mağazayı boyayabiliyoruz. Dekorasyonlarımız var. İmzamız var. Ha, oyuncak. Mağaza işe al. Aa, işçimiz de varmış. Güzel. Depocumuz var. Çalışanımız var. Ha, çalışanımız yok tabii şunlar. Tamam, hallederiz onu. Tamam, ondan kolay. Büyüme dediğimiz zaman 250 dolara 3'te 5'te 7, 9'da 12'de. Wow. Güzel. Bayağı gidiyoruz. Banka. Bankaya gitmeye gerek yok. Çevrim siparişlerimiz varmış. 2 tane bunlar istiyorlar.
Grease Buddy. Kabul et diyelim. Grease Buddy'miz var mı bizim? Gerçi olmasa daha iyi gelecek. Özelleştirmelerde şurada mağaza adını hemen zamansız tamamla diyelim. Duvar kağıtlarımız varmış. Onu da bunu seçtik. Hadi bakalım. Bunu aldık. Bir tane şundan. Tamam. Sonra kapatalım. Sonra scooter'ımızı alalım. Diye gidelim. Çıkalım. Teslimatımızı yapalım. Oh. Buradan da paramız geldi. Bu arada scooter'ın da mavi olması. Çık. Oyuncaklarımızı bir alalım. Açalım. Tamam. Bunları sattıkça diğerleri bunları koyarız. Bunu fırlat. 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 Onlar orada kalsın. Sen bana gel bakayım. Seni fırlatalım. Dükkanımızı bir... Bu ne? Bu güç Mjolnir erken erişimde hatalara ezmenize yardımcı olacak. Ama dikkat edin, fazla güç tüm hataların fırtınasını çağırabilir. Oo. Open. Evet, açtık. Mağazamızı açtık. Ufaktan bir açılışımızı yaptık. Gel ablacığım gel. Panda var var. Ablam bak şurada panda var. 3.75'ten satıyoruz. Cillop gibi tazecik bir oyuncak. Tazecik. Gel ablam gel. Evet pandamız. Ödemeyi nakitle yapıyorsun. Olur. 1.25. Buyurun. Teşekkür ettim. Siz de nakit yapıyorsunuz ödemeyi. 93. Hey maşallah. Al ablam buyur. Greasy Body. Greasy Body hangisi bilmiyorum çocuk ama şunlardan bir tanesi Greasy Body olabilir. Al al Greasy Body al. Ha panda. Gel. Gel bakayım. Müşterinin küçüğü büyüğü olmaz arkadaşlar. Müşteriyi buldunuz mu? Okutacaksınız. Canım ver paramı. Heh. Sen de mi ya? Arkadaş bir bozuk getirin ya. Al bakayım. Hadi bakayım. Ufaklık. Yürü bakayım. Tipe bak. Gel gel. Gelin gelin. Oğlum toy vers. Sana vers vers. Sana var ya neler yapacağım ben neler. Panda bal. Panda pal var. Panda abin duymasın var ya. Gerçi o da sever pandaları. Panda. Ya iki tane aldın. Helal koçu benim. Sen pandaları seviyorsun. Bakayım.
Tamam. Ver bakayım paramı. Heh, şimdi 1, 2, 3, 4, 75. Al bakayım. Teşekkür ettim. Bir tane. Kart mı? Tamam. 7 lira. Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. 3 5 3 5 yolumuzu buluyoruz arkadaşlar. Geliyor mu ufaklık? Evet, kart ver. 10 nokta 10.25. Tamam. Böyle de yazılabiliyormuş. Bu da çok güzel oldu. Cici oldu. Açalım şunu. Hemen pandalarımızı dizelim. En çok o panda ürünü gidiyor çünkü. Ne oldu kız? Yüzün aşağıda. Ver bakalım. 87, 70, 85, 6, 7. Al bakalım. 50 dolar ulaştık ama yeni raf için 100 dolar lazım. 46, 5, 6, 25. Hadi bakayım. Thank you, thank you, thank you. Gün 9'da bitiyormuş. Teşekkürler, teşekkür. Uyumaya git dediği yer de burası. Bakayım, open diyor. Şunu bir kapatalım, close yapalım. Gayet güzel olmuş ama. Kapımızı da kapatalım. Bizi rahatsız etmesinler. Bir dakika, ben şu kepenki falan kapatabiliyor muyum? Kepenk, mepek herhangi bir şey var mı? Yoksa close dediği zaman kapanıyor mu? Close dediği zaman kapanıyor demek ki, giremiyorlar. Neyse. Hemen şurada bir uyuyalım. Günümüzü bir atlatalım. Tedarik var. Tamam, güzel. Elektrik kutusu güzel diyeyim. White Horse. Pislikçi. Bak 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 ya. Şarak. Pis herif. Sabotajlayacağım seni. Yapılır mı lan bu bize? Farklı noktada teslim ediyoruz. Okey. Pardon. Pardon pardon. Öğreneceğiz öğreneceğiz. Heh, kubikler geldi. Tamamdır. Ama önce. Hı, lisanslar. 75 dolara satış lisansını alabiliyormuşum kübiklerin. O zaman ben biraz para biriktireceğim. Mecburen. Kapattık. Ben de kapattım. Kendimi de kapattım. Hadi uyuyalım. Yat kalk. Yeni güne başla.
Şerefsiz. İşi gücü benimle uğraşmak. Normal türlü baş edemiyor değil mi? Bu yarası. 75 dolar bunun için biriktireceğim. Onun için o kadar param var mı acaba? Bunda mantıklıyız. Bunda da mantıklıyız. Bunda ekonomiyiz. Şuna bir mantık yap. Allah'ım tipe bak ya. Takla tata gidiyor. Geldim. 5.70. 4. Teşekkürler. Arkadaşlar bana 75 dolar kazandırın lütfen rica ediyorum. Ha? Pahalı mı geldi? Teyze! Teyze! Teyze pahalı mı geldi teyze? Sipariş. Geri bildirimler 555. Teşekkürler. Yine bekleriz. Enteresandır, bugün bir şey yapmadılar. Baksan şu işe. Bunu misalını bir alalım. Sonra buraya gelelim. 49'a. Ne diyorsun sen ya? 51. Şundan da bir tane kaldı. 77. Benim yine bir 77 dolara ihtiyacım var. Nasıl toplayacağız o parayı bilmiyorum. Oradan 77 çıkar mı? Bir kadar artık. Bakacağız. Çıkarsa ne güzel. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Mağaza bu 5'te açılıyormuş. 49'da küp açılıyor. Küp sipariş edebiliriz 49 liraya. 9.99 aldın değil mi? Sen var ya az çakal değilsin ha. Az çakal değilsin. Ne yaptın lan? Manyak.
Hı. Şunu da 12 yaptık mı? 12 12. Güzel. Karımız tamamdır. Pislik. Küpler uygun değil de millet de küpten küpten gidiyor ha. Tam satılması iyi, hoş, güzel. Aha dur. Siparişim var mıdır? Buna bakacağım. Oo, iki tane. Şu 50 dolarmış. Bunu alırız. Ama bu 200 dolar, bu biraz bizi zorlayacak. 6. seviyede de bu geliyor. Abo. Bize sağlam para lazım. Bir bankaya gidip aslında banka da 10. seviyede açılıyor. 1000 dolar bizi bir tık rahatlatır da. Ama şimdilik maalesef. 5. seviyede ufaktan bir ara verelim istiyorum. Başlangıç olarak iyiyiz arkadaşlar. Evet, bir iki tane rafımız oldu. Ufak tefek oyuncaklarımız var. Ayımız var, pandamız var. Böyle küplerimiz var. Yeni ürün için 50 dolar gibi bir lisansa ihtiyacımız var. Onun için de 50 dolar yaparız. Yapar mıyız? Yaparız ya. 50 dolar yaparız. Şunlar için 50 dolar gerekiyormuş bize. Bunları yaparız. Ama bunu yapabilir miyiz onu bilmiyorum. 200 dolar gerekiyor çünkü. Hemen 6. seviyede bunlar açılıyor. İşte Monopoly'ler falan filan, Scrabber'lar. Yani ben 8. seviye olmadan şunları bir açmak istiyorum. Bakalım açabilecek miyim? Bunu da hep birlikte göreceğiz. İzledikleriniz hoşunuza gitmiştir. Toy Shop Simulator'dan da bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.